Muhalefetin şöyle bir iddiası var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan kimseye sormadan her şeyi kendisi yapar diyorlar. Hayır. Recep Tayyip Erdoğan önce milletin talebine bakar, sonra kurumların görüşlerini ve analizlerini toplayıp istişare eder ve öyle karar verir. Ama en önemlisi bunları yaparken eski sistemin hantallığından kurtulup çok hızlı hareket eder. Milletimizin gündeminde ne varsa bizim gündemimizde, AK Parti'nin gündeminde, Sayın Cumhurbaşkanımızın gündeminde de o vardır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi birçok konuda olduğu gibi muhalefete de olumlu etki etmiş, muhalefeti de dönüştürmüştür. Bugün birbirine hiç benzemeyen altı partinin aynı masada buluşmasına, iktidar hayalleri kurmalarına imkan sağlamıştır. Ancak üzülerek söylüyorum ki bazı konularda muhalefete etkisi olamamıştır. Aziz milletimizin değerlerine hakaret etmelerine çözüm getirememiştir. Ordumuza hakaret etmelerine engel olamamıştır. Yargıya hakaret etmelerine engel olamamıştır. Ülkemizin göz bebeği, birçok ülkenin satın almak için sıraya girdiği insansız hava araçlarını küçük görmelerine, yapanlara hakaret etmelerine engel olamamıştır. Rengini şehitlerimizin kanından alan ay yıldızlı al bayrağımızın muhalefet partisi genel merkezinde incitilmesine engel olamamıştır. Aziz milletimiz bu hakaretlere ve koalisyon özlemlerine gereken cevabı bu yıl yapılan seçimlerde verecektir. Milletimizin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na ve Türkiye Yüzyılı vizyonumuza gereken desteği vererek milletimizin değerlerine hakaret edenlere izin vermeyeceğine inanıyor, heyetimizi saygıyla selamlıyorum.